Merhaba arkadaşlar. Bugün kremalı mantarlı tavuk yapıyoruz. Tavuklarımızı küp küp doğrayalım. Sonra mantarlarımızı soyup videoda gördüğünüz boyutlarda keselim. Zeytinyağı eklediğimiz tavamıza tavukları alalım ve pembeleşinceye kadar pişirelim. Ardından mantarlarımızı ekleyelim. Mantarların suyu çekene kadar pişirelim. Sonrasında yarım paket krema ve baharatları ekleyip 40-50 saniye kadar pişirelim. Mantarlı tavuk sotemiz hazır. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.